Koruyamıyor mu lan sen beni?
Lan karının namusunu koruyamıyor musun lan?
Koruyamıyorum abi.
He?
Abi pantolonunu niye çıkarıyorsun abi?
Namusunu koruyamıyor musun lan? Ha?
He?
Abi pantolonunu niye çıkarıyorsun abi?
Ha?
He? Öyle karının namusunu koruyamayan adamın benim yanımda iş olmaz yani. Hele bir de arabamın tekerlerini patlattıysa.
Abi arabanın tekerleri...
Konuşma, konuşma.
Abi
Şimdi senin canın
Gözlerini bağladım bak.
Gözlerini bağladım mı?
abi haklısın abi.
senin canın şimdi biraz acıyacak.
Arabanın tekerleri ana anlamına da ya haklısın abi.
He kardeş, benim aracıma nasıl
Allah.
Benim aracıma nasıl dokunursun lan?
dokunursun lan? Hadi diyelim ben bu
Abi
Açık ameliyat
araca
senin
yapacağız seni.
Hadi diyelim ben bu araca binmeseydim ne olacaktı ha?
binmeseydim ne olacaktı ha?
araba orospu arabasına dönmüş abi.
Öyle mi?
Ne diyorsun lan sen?
Sen
Öyle mi?
Ne diyorsun ne okuyorsun?
sürdükten sonra öyle oldu kardeşim.
Sen sürdükten sonra öyle oldu kardeşim.
Sıkma abi,
Sıkma abi.
Kafana bir kere sıkalım oğlum.
yalvarırım sıkma sıkma.
Sık lan. Sık lan. Sık lan, korkanı siksinler korkanı. Ah. Ah. Kafama sık kan.
Konuş lan, konuş lan, konuş
Kafama sık.
Konuş lan, konuş lan, konuş lan, konuş.
lan, konuş.
DHKPC PKK Selahattin Demirtaş.
Bir dakika. Kenara çıkar mısın canım kardeşim?
Bir dakika. Kenara çıkar mısın canım kardeşim?
Türk mü sandınız lan beni?
Oğlum
Oğlum.
fark eder mi lan? Benim Türk olduğumu nereden biliyorsun?
Fark eder mi lan? Benim Türk olduğumu nereden biliyorsun?
Terbiyesiz adam.
Terbiyesiz adam.
Abi ben sıkıyorum.
Lan böbreğimi niye aldın yarram?
Sıkıyorum.
Abi ben vurayım ya kafaya.
Tamam vur. Vur abi vur. Bir dakika bekle.
Böbreğimi niye alıyorsunuz?
Son bir şey diyeceğim.
Son sözün ne beyefendi?
Son sözün ne beyefendi?
Son sözüm şu abi. Murat Caz Kurtoğlu geri dönmeli.
Sık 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 sık.
Başka bir şey demiyorum.
Kim geri dönmeli?
Kim geri dönmeli?
Murat Caz Kurtoğlu.
Öyle mi?
Sen CHP misin lan?
Öyle mi?
Sıksanıza lan.
Yo, sıkmayacağım lan.
Yok, sıkmayacağım lan.
Sıkma abi, yalvarsın sıkma.
Erkek misiniz lan siz? Ha?
Niye lan ha?
Niye lan ha?
Abi arabaya sıktık ya.
Erkek misiniz lan siz?
Bunu diyen sen misin lan? Ha?
Bunu diyen sen misin lan? Ha?
Benim lan.
Arı gibi ağlıyordun lan arabada. Arı gibi ağlıyordun lan arabada. He?
Sen ayakta ölmeyi hak etmiyorsun oğlum.
Ne oldu oğlum?
Ayakta duramayan adam ayakta nasıl ölsün?
Abi bunu buraya bırakak gidelim. Elleri kelepçeli.